Evet, bahane makinasısın ya. Maşallah.
Vallahi bana attı bir tane. Kapatalım. Bu kadarcık arada saldırdıysa.
Hocam bakın tam en kötüsü bu ikisi. Bunlar biraz iyi.
En kötüsünü mü açtım ben?
Evet hocam.
Şöyle bir görelim. Şöyle. Ana da burada. Ana burada. Dur göstereceğim. İşte.
Görünüyor zaten boyalı.
Evet gördüm ben.
İtalyan evet gold. Sarı olur böyle.
Hocam ben burada güya üreme yapacağım işte.
Kafada da yeşil çakmışlar.
Yumurta yeri arıyor kendi. Yok hocam. Orada ana altta geziyor. Düşürmeyin. Ani hareket yapmayın sadece. Daha yumurta yok. Ana boyalı. Lan bu Muhittin abi sen bir kafa maskesi al kendine. Bununla sezonda ölürsün ya.
Vallahi.
Alayım hocam. Alayım.
Bu ne ya?
Biraz kışlık aldım. Biraz kalın aldım hocam.
Abi sen şimdi gidiyorsun memlekete
Kışın arıcılık mı yapıyorsun ya?
Yok yok benim orası soğuk ha.
Ay Allah'ım ya.
Gördünüz mü?
Bu bile yakıyor.
O bile yakıyor. Bu benimki daha çok yakar.
İşte bu Mersin'den var ya İtalyan Gold F1.
Tamam bu arıyı sen bir ay sonra tanıyamazsın. Bu hırçınlık gider. Yerine aşırı sakin bir arı çıkar.
Hocam bundan zaten ben silkeleme yaptım buna. Anayı da buraya koydum ki hani bundan dedim belki ana çoğaltırım diye hocam.
Ama çok zayıf bak.
Evet işte. Bu çift. Doğru doğru hocam. İşte daha silkeleme yapıyordum hocam.
Bunun katı var kendi üzerinde.
hocam, Gel gel ben yer değiştireyim.
Yani bu kadar.
Bende maske yok ya.
Üzerine ikinci katı atıyorsun.
Bize doğru gelmeye başladı. Geç oraya.
Katlı hocam.
Çok ocak adam.
Çift hocam.
Bize doğru gelmeye başladı. Ben uzaktan bakayım.
Tamam hocam.
Yapıyorlar mı diye bakıyorum. Buna bir acil besliyorsun, aç bu kova.
Tamam hocam. Yok dün şerbet verdim de çekmiş yine.
Şerbet çekiyor bitiyor, karnını doyuruyor. Şey verirseniz kek, keki yalıyor, enerji almaya devam ediyor.
Kek
Fondom kek.
Efendim.
Mecbur yani.
Üstüne onlar oluyor mu?
Bunlar onlar kendisi veriyorlar evet. Hocam bu üçüncü kat bu değil de bu ben bunu hani şuranın şeyi aslında şu hocam.
İki katlı şu anda.
Evet, normal üçüncü katı öyle şey yaptım. Hocam buna biraz duman şey yaparsanız.
Bu bal yapmışım bakalım.
Onun da keki yok.
Direkt geldi. Surata.
Duvar ballı.
Evet, ballı. Parlıyor.
Kabartmışlar.
Bundan kapalı yavruyu versene buna. Şurayı geliştirmek için.
Buna değil mi hocam? Öyle yapıyorum hocam.
Tabii canım.
Günde birkaç tane veriyorum. Şey haftada.
Günde birkaç tane.
Yok yok haftada hocam.
Aç karnına mı tok karnına mı?
Heyecanlandım arkadaşlar.
Ballı.
Bak güzel olmuş evet.
Baksana maşallah.
Kata bal yapmış. Bunun ızgarası var mı?
Yok.
Yok hocam.
Bu böyle kat çalışıyor. Tamam kapat bunu da.
Kaçak kat hocam.
Sözlüden ne kadar aldı şimdi?
Şimdi bu şey bir deney yaptım ya.
Baksana nasıl sarıyor arısı.
Hocam şu oğul geldi.
Hangisi?
Şu.
O daha mı sakin?
Oo.
Vallahi Cinsini Bana çekiyor hocam.
Ya İtalyan dedi o yüzden. Sarı bir de sarı İtalyan. Bu
değil.
Şu
Ama sen de hırçın değilsin ki İbrahim.
O oturmadı sanki ön taraf.
Evet hocam. Evet, Şu şey yapayım hocam.
Oğul buraya mı geldi kendi?
Yok yok, Kandıra'dan hocam. Burada hiçbir şey yok.
Bak sizin oğul gelmiş Musa Bey. Ben al bunu giderken.
Arıyordunuz.
Ha bakın abi şeyler böyle hocam.
Tat şeyleri bu.
Ha,
Kendileri mi yapıyor onu? Sen mi şey yaptın?
Ben iz koydum.
İkisi yan yana gelince şu arada boşluk var ya. Bu da ana memesi takma yeri.
Evet.
Allah Allah, öyle mi hocam? Bak vallahi
O çatallı şey mi hocam? O çatallı bir şey var dediğiniz hani. O mu hocam?
Yok yok, yuvarlaklara
Yok.
Yuvarlak.
koyuluyor. İkisi yan yana geliyor ya.
Şuna da bir bakalım, öyle geçelim. Oğul çünkü çiftleşmiş mi çiftleşmemiş mi burada belki.
Yok bu yumurta atıyor hocam.
Ana çiftleşmiş o zaman.
Ha, bu atıyor.
Bu kovanı nereden buldun?
Vallahi işte orada. Ha, bak kek var, gördünüz mü hocam?
Al keki.
O keki öbürüne verseydin ya.
Ya burada arı bakmak da biraz zor İbrahim.
Hocam bura biraz evet.
Şeyini etrafını bir biçseydin senin için.
Ya
Evet, yumurtalar bu. Bu çiftleşmiş ama.
Çalışmışlar onlar.
Ana burada. Şöyle
Cinsi ne hocam? Karnı mı?
Vallahi bu F25 bu da.
Hocam şu anası çok güzel.
Firmalara F25 diyorum ben.
Kafalat mı diyorlar, kalafat mı şu?
Saklanıyor.
Şurada demin gördüm. Heh, çıktı.
Hı.
Çekil oradan. Ana genç. Altında yumurtası var içinde. Düşürdü. Bak heyecandan da şurada. Görüyor musun? Bu tarafı görsün.
Evet.
Şu.
Görmedik.
Şu. Genç kanatları
He, tamam.
Evet, gördüm. Evet.
Genç analar böyle hızlı hareketli.
Evet.
Bak.
Tamam.
Bu taraf da görsün. Kendini gömüyor şurada bak. Şurada. Sen de daha önce